Maskelerin tüm uçuş boyunca takılmasının zorunlu olduğunu hatırlatmak isteriz.
Arkadaşlar an itibariyle bindim. Çok heyecanlıyım. İlk defa uçağa biniyorum. Bu benim ilk uçak deneyimim. Ve ilk defa Karadeniz'e gidiyorum. Çok heyecanlıyım. Bakalım elimden geldiğince sizlerle paylaşacağım neler yaptığımı. Göreceğiz. Günaydın arkadaşlar. An itibariyle Giresun'a gelmiş bulunmaktayım. Bugün Giresun'da ilk günüm. Bir tanıdığımın yanına geldim. Gerçekten heyecanlıyım. Nereleri göreceğim, neler yapacağım. Gerçekten birçok yeri görmek istiyorum Karadeniz'de. Karşımda kocaman bir yeşillik. Çok güzel. Gerçekten çok <laughs> güzel yani. Şimdi ben doğuluyum. Erzincanlı olduğum için hani genelde oralarda dağlık alan çok olur. Yeşillikten çok. Ama Karadeniz'e girdiğiniz zaman çok farklı bir ambiyans. Biraz sizlerle şeyi paylaşmak istiyorum. Bu benim ilk uçak deneyimimdi. Ve ilk defa Karadeniz'e geliyorum. İlk uçak deneyimi kesinlikle <laughs> çok heyecanlı geçti ve adrenalin doluydu açıkçası. Neden diyeceksiniz? Uçağın ilk kalkışından bir anda hız yapmaya başladı uçak. Neye uğradığımı <laughs> şaşırdım. Sonra tabii böyle uçağın her manevrasını hissedebiliyorsunuz. Ben hissettim açıkçası. Böyle mesela yükselmesinden tut işte eğilmesinden falan bayağı her şeyi hissettim. İstanbul'da böyle sanki hani İstanbul'da uçarken otobüste gidiyormuş gibi hissediyorsunuz ama mesela Karadeniz'e yaklaştığınız zaman bayağı bir bulutluydu. Bir de ben öyle bir saate denk getirdim ki uçak biletini. Hani gündüzü de gördüm gökyüzünde, işte akşama doğru gün batımını da gördüm. Her anı gördüm yani. Bayağı güzeldi ve işte dediğim gibi Karadeniz'e gelmeye başladığınız zaman o yoğun olan bulutlar, o bulutların arasındaki geçiş, bulutları üstten bakmak olsun inanılmazdı. Gerçekten hani sizler de benim gibi daha önce uçağa binmediyseniz ve binecekseniz size önerim kesinlikle cam kenarı alın. Bu şekildeydi. Şimdi bakalım Giresun'da neler olacak, neler bitecek, hangi şehirleri göreceğim.
Bunların hepsini ne yaşıyorsam sizlere yansıtacağım arkadaşlar. Eğer bu tarz gezi vlogların gelsin istiyorsanız da videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlerin istekleri doğrultusunda bu videolar geliyor. O yüzden beni sosyal medyadan takip edin. Yaptığım anket doğrultusunda Karadeniz'e geldim açıkçası. Sizler dediniz ki Gamze Karadeniz'i göster. Ben de hay hay dedim. Sizlerin düşünceleri benim için her zaman önemli. O yüzden videonun altına da düşüncelerinizi bekliyorum. Sizin ilk uçak deneyiminiz nasıldı? Neler hissettiniz? Bunların hepsini sizlerden bekliyorum arkadaşlar. Sizlerin düşünceleri hepsi önemli. O zaman videoya geçelim. Arkadaşlar bugün Giresun'un ikinci gününde akşam vaktindeyiz. Sizlere biraz burada akşam olduğu zaman nasıl bir ambiyans oluyor onu da göstermek istedim. Gayet loş, hoş, hani çok böyle gürültünün olmadığı, gayet kafanızın dinleyebileceğiniz bir yer. Giresun'da Espiye ilçesindeyiz. Tirebolu'ya gittik bugün. Şu an sahil yolunda yürüyoruz. Gayet güzel. Bakalım daha nereleri göreceğiz. <laughs> Çok güzel bir manzarası var. Sağ taraf deniz, sol taraf deniz. Bakın ileride o bahsettiğim kişinin mezarı var. Şimdi ismini hatırlamıyorum. Gidip bakacağım ve sizlere söyleyeceğim. Arkadaşlar, bu mezarlık bayağı böyle Giresun'un en tepesine yapılmış bir mezarlık ve bu mezarlık Giresunlu Feridunzade merhum Osman Ağa'nın mezarlığıymış. Daha önce duymadım açıkçası. Burada özgeçmişi yazıyor.
Bu şekilde. Yani mezarlıklara bakarak da arkadaşlar, üzerindeki desenlere bakarak da mesela bu o zamanın tarihini anlatıyor. Fark ettiyseniz günümüzdeki mezarlıklardan baya baya farklı. Eyüp Sultan Vlog videomda da anlatmıştım. Mesela mezarlıklarındaki başlarında olan simge onların rütbelerini gösteriyor diye. Burada da mesela farklı bir başlığı var mezarlığın. Dikkatimi çekti açıkçası. Bakın işte mezarlığın etrafındaki simgeler mesela. Şuradaki desenler dikkatimi çekti. Arkadaşlar burası mahzen. Mahzende genelde yiyecek içeceklerin saklandığı alan olarak yapmışlar. Yani temel amaç bu ve 20 metre uzunluğunda diye yazmışlar. Bu mahzene giriş arkadaşlar ve mahzende bu tarz pişmiş toprak pitos diye geçen şeyler var. Gerçekten çok farklı. Mağara hani tarzında böyle çok farklı. Pitoslar bunlar arkadaşlar. Mesela şöyle dönüyorsunuz. Burada farklı bir alan var. Burada mesela neler var arkadaşlar? Taş mimari parçalar var. Arkadaşlar bakın burada mermer mimari parça olsun. Taş mimari parçalar olsun. O döneme ait mesela bu mermer cami kitabesiymiş. Mesela tarihlerde, tarih derslerinde bizlere kitabelerden bahsederler. Mesela o da bunlardan biri. Bu da mesela mermer çeşme kitabesiymiş. Üzerlerinde Arapça yazılar var. Bakın.
El değirmenleri bu şekildeymiş. Biraz önce gösterdiğim sofra da Osmanlı zamanında ki kurulan sofralardan biri. Şurada gördüğünüz üzere o zamanlar kullanılan kilimler var. Şöyle yakından desenlerini göstererek oranın tarihini çözebiliriz aslında biraz daha. Ve bakın arkadaşlar, burada da Osmanlı zamanlarındaki kullanılan yayık diye geçiyor. Arkadaşlar sikkelerin üzerlerindeki simgeler görünmeyebilir kamerada ama ben sizlere hemen bir açıklık getireyim. Mesela Osmanlı dönemindeki sikkelerle Roma dönemindeki sikkeler arasında bayağı bir fark var. Neden diyeceksiniz? Osmanlı dönemindeki sikkelerde daha çok Arapça yazılar hakimken Roma döneminde de daha çok o dönemin yöneticileri, krallığı yani onların resimleri basılmış sikkelerin üzerine. Buradan neyi anlıyoruz? O dönemde neyin ne kadar önem verildiğini anlıyoruz. Yani mesela Roma döneminde krallık, mevki daha çok önemliyken ama Osmanlı döneminde mesela hani din, inanç, din inanca daha çok önem verildiğini anlıyoruz. Mesela hani paraların üzerindeki Arapça yazılarından bunu gayet net bir şekilde anlayabiliyoruz. Mesela başka hangi sikkeler var burada mesela? Bizans ve Venedik sikkeleri var. Bizans ve Venedik sikkelerinde genelde böyle farklı simgeler kullanılmış. Hani krallık, yöneticilikten çok onlar da var ama daha çok mesela farklı simgeler kullanılmış. Yani burada da mesela neye inandıklarını sikkelerin üzerindeki simgelerden anlayabiliyoruz. Mesela İnanç olarak neye inandıklarını anlayabiliyoruz. Bu şekilde. Arkadaşlar müzeden birkaç kesit gösteriyorum. Hepsini göstermiyorum. Olur da gelmek isterseniz Giresun'da bu müzeye gezebilirsiniz. Müze tamamen ücretsiz. Gerçekten bin bir türlü farklı detayları var. Ben mimarlık okuduğum için, daha doğrusu iç mimarlık okuduğum için burada mesela farklı detayları inceliyorum mesela. Sadece müzedeki eşyaları incelemiyorum. Mesela tavanda bulunan detay. Yani hepsini göstermiyorum dediğim gibi. Gelin sizler de görün, inceleyin. Hani en azından görmediğiniz şeyler de olsun. Gelip bizzat görerek de inceleyebilirsiniz. Bu şekilde. Dediğim gibi bu müze ücretsizdir. Gelip gezebilirsiniz arkadaşlar. Giresun'da bir müze. Giresun Müzesi diye geçiyor.
Tamam gel söyle de havada
Arkadaşlar, Giresun Kalesi'ni gezdik. Giresun'un müzesini gezdik. Gerçekten Giresun'un daha böyle hani başlangıç kısmı bile mükemmel. Yani burada gittiğimiz müze ücretsizdi. Yani sizler de gelmek isterseniz ücretsiz bir şekilde müzeyi gezebilirsiniz. Çünkü müze daha çok işte Osmanlı dönemindeki eşyalara aitti. Kaleye gelmek isterseniz de kale için bayağı bir yürüyorsunuz. Yani bayağı bir yokuş çıkmanız gerekiyor. Genel olarak baktığım zaman zaten bir taraf deniz, bir taraf yeşillik ama efsane bir manzarası var arkadaşlar. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Zaten videolarda ara ara gösteriyorum sizlere. Efsane. Onun dışında bahsettiğim kişinin mezarını gezdik. Ben de merak ediyorum artık. Bakalım daha neler göreceğiz, neler keşfedeceğiz. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bayağı <laughs> birkaç gündür babamı da beni de diğer akrabalarımı da bayağı yorduk. O yüzden videoya like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Baba beni takip etsinler mi?
Evet etsinler. Haydi bakalım.
<laughs>
Kızımın emekleri boşa gitmesin.
Bir sonraki videoda kendinize çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.